Arkadaşlar mağazaya alışverişe geldim. Adayı bulamıyorum ya. Çocuk reyonunda mı? Ada neredesin?
Ben bir arkadaşla tanıştım.
Arkadaşla mı tanıştın?
Evet gel.
Kızım benden izinsiz habersiz niye birileriyle tanışıyorsun?
Gel.
Hayır adacığım olmaz, gel alışveriş yapacağız.
Gel gel. Ama anne annesi babası yok yazık. Tanışalım mı?
Kızım annesi babası olmayan çocuk mağazada ne gezer Ada? Bir yanlışım var, annesi babası vardır.
Anne gerçekten annesi babası yok. Yalnız bana öyle söyledi.
Sana öyle mi söyledi?
Ben fakirim dedi.
Fakirim mi dedi?
Evet.
Aa ya Ada mağazada bir çocuk kaybolmuş olmasın?
Gel.
Gel bir güvenliğe falan soralım. Dur bakalım arkadaşlar neyi gösterecek bana, kimi gösterecek, kimle tanıştı acaba Ada ya? Bak koştur koştur gidiyor. Kimle tanıştı bu kız ya? Ada neredesin?
Bu.
Ada ne yapıyorsun?
Bu işte. Bu benim arkadaşım.
Ay Ada inanmıyorum sana, ödümü kopardın.
Annesi babası yok.
Arkadaşlar annesi babası yok, arkadaşla tanıştım diyor. Kızım bu arkadaş değil, manken bu. Çocuk manken.
Manken mi? O zaman bunu eve götürelim mi ne olur?
Evet. Aa neden?
Yazık.
Kızım olmaz, hayır.
Kıyafetini çok beğendim ama.
Kıyafetini mi beğendin?
Evet.
Kendisini de mi beğendin?
Evet çok beğendim. Anne benim hiç arkadaşım yok. Yazık burada yalnız kalmasın.
Arkadaşlar kıyamıyor. Ada eve götürüp şöyle göz, kaş, burun, dudakta yapalım mı? Bak yüzünü gözünü yapmayı unutmuşlar manken kızın.
Olur.
Ama bence bu manken bebek burada yalnız değil Ada. Bak burada bence abisi var. Gördün mü? Bak bu da abisi.
Evet. Ama bu mankenin ayakları küçük ki.
Ada aklıma bir şey geldi. Ayakları küçük mü? Senden sanırım bir yaş küçük. Ada aklıma bir şey geldi.
Ama benim boyumda.
Bu kız mankeni eve götürelim. Senin arkadaşın olsun. Bu erkek mankeni de eve götürelim. Talha'nın arkadaşı olsun mu?
Olur.
Senin de sihirli değneğin var ya.
Vallahi zaten hiç arkadaşı yok ki.
Evet senin de sihirli değneğin var ya. Okus pokus yaparız. Belki canlanırlar, ne dersin?
Olur.
Evet manken arkadaş, sihirli arkadaş gerçek olabilir. Bence burada onların annesi babası da var. Sana göstereyim mi?
Güzel.
Hadi gel annesiyle babasını bulalım. Tut sen şapkanı. Arkadaşlar bakın şimdi bu manken çocukların annesiyle babasını da bulacağız. Gel takip et. Bak babası orada karşıda, görüyor musun?
Burada ben kendime
Ay bu bizim babamız ama. Bak kıyafet almış. Dur dur biz manken çocuk, manken arkadaş buldu Ada.
Aa babası da kaybolmuş.
Annesiyle babasını bulacağız.
Baba, babası da kaybolmuş.
Koş Ada bak karşıda. Ada karşıda. Annesiyle babası kaybolmuş ya arkadaşlar, bulacağız şimdi. Koş koş karşıda. Karşıda karşıda koş. Koş koş koş. Ada ben buldum babasını. Gel mankenin babasını ben buldum. Koş bak. İşte babası arkadaşlar, manken çocukların babasını bulduk. Ne kadar çok boyu uzunmuş, bakar mısın? Ay Ada gerçek gibi. Merhaba. Eli de hareket ediyor. Ada bak benimle selamlaşıyor.
Vay canına.
Benim çocukları buldunuz mu diyor. <laughs>
Benim çocuklarımı buldunuz mu?
Evet. Bulduk mu çocuklarını?
Bulduk.
Bulduk bulduk, merak etmeyin. Ada sizin çocuğu buldu. Ay keşke annesiyle babasını kavuştursak onları.
Peki annesi nerede?
Annesini ben arka tarafta gördüm biliyor musun? Belki de aşağı kattadır. Dur bakalım, gel bakalım annesine.
Aşağı kattaydı.
Arkadaşlar manken çocukların annesini arıyoruz.
Aşağı katta Evet.
Aşağı katta mıydı? Bak ne yapalım o zaman Ada, biliyor musun? O gördüğün pembe tişört var ya simli pırıltılı.
Ne yapalım?
Onu alalım, aşağı kasaya inelim.
Evet.
Orada da ma- manken çocukların manken annesini bulalım. Ne dersin?
Olur.
Koş hadi çocuk reyonuna. Gel bu taraftan gidelim. Aa!
Anne gel gel koş. Çok küçük bebekler de var.
Yine kayboldun Ada. Çok küçük.
Anneleri babaları kaybolmuş.
Çok küçük bebekler mi?
Bak.
Ya kim bebeğini bırakır mağazada kızım? Bebek olur.
Bak. Hem de daha da küçük.
Aa! Ada inanmıyorum sana arkadaşlar. Bu sefer de Ada bebek manken buldu. Ne yapacağız? Hepsinin annesini babasını mağazada bulamayız.
Çekmecelerde ne var ki?
Çekmecelerde belki gizli bir not olabilir Ada. Annelerinden babalarından notlar kalmış olabilir. Var mı not?
Hiçbirinde ne yok.
Allah Allah. Acaba şurada bir adresleri falan var mı sihirli çekmecelerde? Ya annesi babası da yok bu çocukların.
Şimdi kuklalar var.
Aa, Talha da geldi. Talha sana arkadaş bulduk. Talha sana manken arkadaş bulduk. Eve götüreceğiz, sizin arkadaşlarınız olacak. Hadi koş gösterelim Talha'yı da. Talha bizi takip et hadi. Bırak kafalarını, mankenlerin kafalarını. Ve merhaba. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Harika bir alışveriş mağazasına geldik. Tabii ki de nereye geldik? Toy Shop'a geldik. Sessiz sessiz konuşuyorum çünkü bugün çok kalabalık. Bugün pazar günü ve bütün çocuklar burada. Biz de alışverişe geldik. Herkes oyuncak bakıyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yumuş yumuş. Ada ve Talha oyuncak bakıyorlar arkadaşlar. Ben tabii ki de sizi nereye götüreceğim? Bebek reyonuna götüreceğim. Makyaj malzemeleri reyonuna götüreceğim. Yani oyuncak makyaj malzemeleri reyonuna götüreceğim. Hadi gelin bakalım, bebeklere bakalım mı? Gel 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 gel, beni takip edin. Şu tarafta kaldı bebek reyonu. Wednesday. Wednesday istiyorum. Ne buldun? Bir şey getiriyor yine. Aa bu ne?
Kredi kart bile var içinde. Bir de ayakta.
Ne ki bu?
Bunu istiyorum. Bak telefonu var.
Ada senin şapkan gibi çok ışıltılı pırıltılı şu an, biliyor musun?
Bunu istiyorum. Bundan, bundan, bundan istiyorum.
Onu mu istiyorsun?
Evet.
Bakalım. Telefon var, bir adet gözlük var, aynası var, tarağı var. Kredi kartı mıymış bu?
Evet.
Peki bu terlik senin ayağına olur mu? Sırf bu terlik için mi istiyorsun?
Olur bence.
Ha, topuklu terlik için mi?
Evet. Evet.
Bak bunlar sade de satılıyor. Sana topuklu terlik bakabiliriz. Bak orada topuklu terlik var.
Bu. Vay.
Evet, bir topuklu terlik için hepsini almak zorunda değilsin.
Vay vay vay. Bundan istiyorum. Vay vay. Bundan istiyorum.
Hangisi arkadaşlar, bakar mısınız?
Kesinlikle.
İkisini de mi? Aa şimdi ikisini istiyorum diyor. Aa çok güzelmiş. Kamber aldığı terliğe bakar mısın kızının?
Makine tüfek ya.
Talha da şey istiyor.
Ne istiyor?
Keskin nişancı tüfeği istiyor.
Bak bak.
Nişancı tüfeği.
Bu değil bu değil.
Kamber çok büyük. Ne yapacaksınız
Makine tüfek.
Makine tüfek istiyormuş.
bunu?
Oynasın bahçede.
Evet.
Bahçede mi oynayacaksın? Hiç karışmıyorum. Mermili miymiş? Ay mermileri de var.
Evet.
Bizim evde de bir sürü yedek mermiler var. Tamam ne yaparsanız yapın, durun ya. Biz kız alışverişe çıktık. Bize karışmayın. Ay kuaför setine bakar mısın? Benim makyaj malzemelerimle fön makineme çok benziyor. Ada, Ada gel bak ne buldum sana.
Bak sen ne buldun?
Ben böyle bir şey buldum.
Telefon mu? Bak göster bakalım, ekrana çevirmen lazım. Evet. Bebek telefonu Ada o. Konuşan telefon bulmuş arkadaşlar. Ada şuna bir bakar mısın? Bak fön makinesi var, aynası var, tarağı var.
Ama beğenmedim.
Beğenmedin mi? Beğenmedik arkadaşlar. İlgisini farklı şeyler çekiyor.
Süper yumuşak, süper yumuşak.
Ne buldun? Ay slime gibi bir şey. Bak gitti. Bakayım oyuncağına bakayım. Talha'ya mı göstereceksin?
Evet.
Slime gibi yumuşak bir oyuncak buldu arkadaşlar. Rengarenk çeşit çeşitler. Hepsinden var, tüm modellerden. Eyvah eyvah. Ya gel bebek bakalım diyorum. Sen de böyle oyuncaklara gidiyorsun.
Ben bundan istiyorum.
Şurada da var. Burada da var. Bak Monster, Monster Flex diyor. Ay bu korkunçmuş ya. Boş ver bunu. Hangisinden istiyorsun?
Bakayım nasıl bilekti.
Ama o şey değil. O sadece bir oyuncak. Sen hangisinden istiyorsun?
Çok ağır.
Slime mı o?
Slime gibi bir şey. Ama yumuşacık.
Slime gibi bir şey. Bakayım yumuşak mı? Aa şey gibi, evet, sünger gibi adı bu ya. Slime, slime'e benzemiyor ki.
Bundan alalım.
Böyle yumuşak oyuncakları çok seviyor. Ada burada da bebekler var.
Anne yutma, sıkısım geliyor, yutma.
Tamam alıyorum onu. Ama bebeklere de bakalım. Makyaj büstü arıyorum arkadaşlar. Bakalım makyaj bebeğimi. Ya bu makyaj bebeği değil ama çok güzeller arkadaşlar ya. Ada ya yerinde olsam hepsinden alırım. Arkadaşlar ben adaya oyuncak alıyorum. Hiç hayır alamam demiyorum. Ama Ada seçmiyor. Çok ilginç. Siz olsanız bence hepsinden alırsınız. Ada Wednesday'e bakar mısın? Ay bu ne ya? Hiç Wednesday'e benzemiyor bu.
Bence bu Wednesday değil, başka bir şey.
Wednesday'e hiç benzemiyor.
Evet. Bu zaten Wednesday değil ki.
Ada bak. Bebeğe bakar mısın? Sakız şişiren bebek.
Aa!
Aa, çok ilginç bir oyuncak bulduk arkadaşlar. Kamber gel bak ne bulduk? Sakız şişiren bebek var burada.
Gerçek sakız mı bu?
Sakız kimin acaba?
Yo gerçek sakız değil. <gasps> Monster High'ın evi Kamber o. Çok büyük. Devasa bir oyuncak ev. Ay çok güzelmiş Kamber. Alacak mısın yoksa bize?
Hayır ya.
Al, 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 al.
Tamam var da alırım.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar Kamber abiniz Monster High dev evi adayla bana alsın mı almasın mı?
Almasın.
Alsın mı almasın?
Almasın.
Alsın diyenler yorumlara alsın yazsın.
Tamam aldım. Aldım bak bari be.
Ya o ne ya? Küçücük ya. Küçücük oyuncak.
Tamam yapacak bir şey yok.
Çok pahalı şeyler alacağım bugün.
Tamam.
Bu Kamber bu. Neymiş, saç maşası var.
Hayatım biz oyuncaklarla neden uğraşıyoruz?
Ojesi falan var.
Oyuncakların orijinal orijinali var bak.
Ama yapıyoruz, makyaj yapıyoruz.
Ayaklı ayaklı şeyimiz.
Adaya mı makyaj yapalım? Aa adaya makyaj yapalım.
Evet, evet.
Boş ver bebeği diyor.
Tabii aynen hadi gidelim.
Ya dur bir bakalım ya.
Makyaj malzemelerimiz var zaten.
Ya ama çok güzel. Ada bakar mısın arkadaşlar? İşte bütün Barbie'ler burada. Size şöyle göstereyim mi? Çok güzeller. Çeşit çeşit Barbie'ler var. Biz böyle videolarımızda ara sıra hediyeler dağıtıyoruz, oyuncaklar dağıtıyoruz. Şimdi bu videonun altına Barbie yazanlara, bu videonun altına Barbie yazanlara adayla seçeceğiz. Ve bize D M'den ulaşacaksınız. Sosyal medyadan ulaşın Barbie bebek yazana ya da sadece Barbie de yazabilirsiniz. Bir tane bizden Barbie gönderiyorum. Hadi bakalım, biz takipçilerimize, izleyicilerimize hep Her ay hediye dağıtıyoruz, öyle değil mi Ada?
Evet.
Söyle bakalım ne yazsınlar videoya, bu videonun altına?
Bilmiyorum.
Yazsınlar?
Barbie.
Barbie yazsınlar değil mi?
Evet, belki Barbie.
Evet, yorumlara Barbie yazın. Bizden de şöyle bir tane güzel bir Barbie kapın, hangisini isterseniz ondan yollayalım.
Anne bak.
Bak şöyle bir balerin Barbie de olabilir. Adanın içi gitti. Aa, o ne? Mikrofonu var elinde. Aa, bir elbise yapmışlar, bakar mısın bebeği? Ama şu rujlar, aa, Ada bu rujların içerisinden küçük Barbie'ler çıkıyor, biliyor musun?
Aa, bilmiyordum.
Evet, bak böyle ruj gibi görünüyor ama aslında içerisinden minik böyle minyatür Barbie çıkıyor arkadaşlar. Ay bir tane alsak mı acaba, bize hangisinden çıkar Ada?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Evet.
Peki bir tane seçmek ister misin?
İstemem. Ama de, renk değiştiren Chelsea'leri isterim tabii ki de.
Arkadaşlar Ada eline bir oyuncak aldı. Sadece onunla oynuyor. Renk değiştiren Chelsea mi?
Evet, renk değiştiriyor.
Ya renk değiştiren Chelsea çok aldık ya. Ben şunu çok merak ettim arkadaşlar.
Hiç almadık renk değiştiren Chelsea.
Hiç almadık mı? Aa, Chelsea'miz var ama.
Ama Ken buldum.
Bir sürü Chelsea'miz var renk değiştireni yoksa da.
Ken buldum.
Evet, zenci bir kelmiş bu.